Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep birlikte çeyizimdeki liflerimi izleyeceğiz. Hazırsanız şimdi videoma geçebiliriz. Fakat bundan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi hep beraber videoma geçebiliriz. Kutusuyla şöyle göstermek gerekirse şu kadar bunun içi dolusu lifim var. Şimdi bunu açıyorum. Videomda liflerimi göstereceğim ama inanın sayısını ben de bilmiyorum. Şimdi hep birlikte bakarken sayısını da size videonun sonunda söyleyeceğim. Şu şekilde bir lifim var. Böyle eldiven gibi elin içine geçebileceği şekilde şöyle bir lif. Bunu çok beğenmiştim. Bunu da annem yaptı. Bunda bir farklılık göstereceğim. Bunu ilk başta annem içlerini sarı yaptı. Sonra sarıyı ben hiç beğenmedim. Çünkü rengi bayağı açık geldi. Sarının üstüne pembe çiçekler yaptı yeniden ve böyle oldu. Kaftan şeklinde. Bu da çok beğendiğim bir lifim. Bu da son zamanlarda çok moda olan gelin lif. <laughs> Ve tabii ki bunun damadı da var. Şu şekilde yine bir zamanlar çok moda olan liften de yaptı annem. Şu şekilde inci de taktık. Benim yani çeyizimde çoğu şeyde inci var. Ben çünkü inciyi çok seviyorum. O yüzden annem her şeye inci takıyor. Şu şekilde papatya olarak ben papatya aşığı olduğum için annem bir de papatya yaptı. Şu şekilde. Bunu da ben <laughs> yaptım. Şu şekilde böyle. Bunlar aslında e, nasıl anlatayım? Ş- e, şal yapılıyor ya. Bu şalların aparatıyla yapmıştım üstünü. Arkasına da lif ördüm. Sonra ikisini birleştirdim. Bu benim eserim. Şu şekilde ilk başta gösterdiğim sarı olanın bir de böyle mavisini yapmış annem. Gerçekten uzun zamandır liflerime ben de bakmıyorum ya. Kaç tane var, modelleri neler hiç hatırlamıyorum. Şu şekilde yine annemin yapmış olduğu bir lifim daha var. Bundan annem birkaç tane yaptı bu modelden, farklı farklı renkleri olan. Şöyle kalp şeklinde düz bir lifim var. Bu da anneannemin yapmış olduğu bir lifim. Bunun bir de mavilisi var. Böyle bunu örerek yapıyorsunuz ve böyle parmakların üstüne böyle bunları parmakların üstüne geçire geçire dolaya dolaya böyle lifi yapıyorsunuz.
Şu şekilde, bu benim en sevdiğim liflerden biri. Kenarları böyle fırfır ve üstü inanılmaz güzel. Tam bir çeyiz lifi yani, inanılmaz hoşuma gidiyor. Şöyle eldiven şeklinde bir lifim var. Bunun bir tane daha var. Birazdan onu da göstereceğim. Farklı rengi. Şöyle devam edeyim. Bu da benim yapmış olduğum yine bir lif. Bunu Trabzon'da canım sıkıldığında kendim örmüştüm böyle. İp götürmüştüm Trabzon'a köye çıktığımda köyde örmüştüm. Böyle uzun bir lif. Üstüne de baş harflerimi yazdım. Böyle. Yine böyle uzun bir lif var. Yine kendim örmüş olduğum. Bu da aslında tamamen sıcak su torbası olur ya, o <laughs> mantıkla ördüm. Tam ona benziyor şekli falan. Kendim örmüştüm böyle canım sıkıldığında yine. Devam ediyorum. Bu da bana bir hediye olarak gelmişti. Annem dedi ki ileride çocuğunu bununla yıkarsın. Aslında böyle, yani üstü böyleydi. Annem de böyle daha çocuk lifi olsun diye önünü böyle şekilledi. <laughs> Çocuk lifi gibi yaptı. Yine şu şekilde uzun bir lifim var. Yine bu şekilde uzun bir lifim var. Şöyle çilek şeklinde yine içine el geçebilen bir lifim var. Annem çilek şeklinde yapmıştı. Çok tatlı değil mi? Şöyle. Böyle bir yuvarlak lifim var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir de şu modellerle devam etmek istiyorum. Bir de böyle bunlara daha çok sabunluk deniliyor sanırım. Bu tarz olan iki tane de lifim var. Şöyle. Belki bundan daha aynısından vardır birkaç tane daha, bilmiyorum. Böyle ördekli bir tane var. Bundan bir tane daha vardı. Onu da sanırım annem kendine almış olabilir ya da o da buradaymış. Bunları çok beğenmediğim için anneme sen al demiştim ama annem yine de almamış. Bir de böylesi var. Şu şekilde yine düz var. Bu da benim yapmış olduğum bir lif. Şu şekilde göstereyim. Bunu da kendim yapmıştım. Böyle uzun bir lif. Buraların uçları ağır olduğu için şekli birazcık dengesiz duruyor ama gerçekten şöyle göstereyim. Çok güzel. Kendim yaptım. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama gerçekten çok güzel yapmışım. <laughs> Şunu da annem yapmıştı. Bu da gerçekten çok güzel değil mi? Şöyle tutayım belki model alacak olursanız. Yine az önceki parmak geçirilip yapılıyor dediğim lifin mavilisi.
Böyle devam edeyim. Bir tane daha bir düz, düz lif var. Yine şu demin sabunluk tarzı dediğimden bir tane daha var. Böyle bir lifim var. Gerçekten bayağı çok ya. Eldiven şeklinde dediğimin bir de böylesi var. Şöyle göstereyim. Az öncekinin daha pembeli olanı. Deminki beyazdı. Bu da pembeli kırmızılı. Şöyle gelin damat şeklinde var. Şu şekilde var. Böyle çilek olarak yapılmış bir lifim var. Şöyle yakından göstereyim. Belki model almak isterseniz şöyle de göstereyim. Ve kasnakta yapılmış olan ve benim aşırı beğendiğim bir lif var. Bu normalde annemin çeyizindendi. Ama ben o kadar beğendim ki bunu. Yani yıllar önce ve annem hala kullanmamıştı. Yani annem bunu kullanmak için çıkartmıştı ama ben bunu kullandırtmadım. Çünkü o kadar güzel ki ben bunu çok istedim. Rengi, modeli inanılmaz güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Benim en beğendiğim liflerden biri bu. Şöyle kat kat marul gibi olan bir lifimle devam edeceğim. Böyle bir, iki, üç, dört, beş tane falan lif var bunun üstünde. Şu şekilde. Çok beğendiğim yine liflerden bir tanesi. Şu şekilde bir tane daha lifim var. Yine aynı model. Bu var yine aynı model. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Yetmiyor, bir tane daha. Ve bir tane daha. Şu kadar aynı modellerden var. <laughs> Gerçekten çok lifim var ve annem bunları da yüz taneye tamamlayacağını söylüyor. Annem birazcık takıntı yapmış. Ne yaparsa yüze tamamlamak istiyor. Havlu olsun, tülbent olsun, patik olsun, lif olsun. Hepsini yüze tamamlayacağını söylüyor ve bizde gerçekten çeyiz çok önemli olduğu için yapıyor da yani. Şununla devam etmek istiyorum. Demek ki gelin damadın pembelisi, demek ki maviydi. Şu şekilde iki tane daha yuvarlak var. Şöyle el geçen bir tane daha var. Yine bu şekilde el geçen bir tane daha var. Yine bir tane daha var. <laughs> Artık ne diyeceğimi şaşırdım ya. Bir tane daha var. Farklı farklı değil yani. Çoğu da birbirine benziyor ama yüz taneye tamamlamak için yapmış da yapmış. Şu şekilde bir tane daha.
Bir tane daha. Ve bu da sonmuş. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi bu videoyu burada durdurup kaç tane olduğunu videonun sonuna ekliyorum. Videoya bu şekilde devam etmek istedim. Şu ana kadar burada sadece elli sekiz tane lif var. Tahminimce başka yerlerde de daha lifim vardır ama elli sekiz tane lifim bu videoda karşınızdaydı. Görüşmek üzere.